Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Dolar tarafı haftayı güçlü seviyede kapatmak isteyecektir. Dolar artık on beş otuzların üzerinde kalıcılığına devam etmeye çalışacak ve on beş kırk on beş elli bu noktaların üzerinde kapanışlar alarak artık haftalık bazda da çok yüksek hacimli hareketlere müsait konuma gelecektir. Dolar tarafında zaten başından beri uyarıyorum. Dolar tarafı önümüzdeki süreçte gerçekten çok riskli olacak ve dolar tarafından maliyetlenmeniz gerekiyorsa ya da bir şekilde dolara talebiniz oluyorsa şimdiden dolar tarafını değerlendirmenizde yarar var. Dolarda bugün için on beş elli noktasına dikkat edelim. Eğer on beş ellinin üzerinde kapanışlar gelirse önümüzdeki haftalarda artık dolar tarafı on altı elli noktasına kadar yükselişini devam ettirme potansiyeline sahip. Ara ara tabii ki de dolar tarafına satışlar gelecektir. Fakat şu an için satış ne kadar büyük olursa olsun dolar tarafı on beşlerin üzerine geçme konusunda artan bir istek gösteriyor. Önümüzdeki süreçte dolar, dolar endeksi tarafında herhangi bir düşüş ya da düzeltme hamlesi gelmediği sürece dolar yukarı gidişini maalesef ki devam ettirecektir. Dolar endeksi tarafında da biz yüzlü rakamların üzerindeyiz. Tekrardan yüzün altına gelmedikçe bizim dolarda herhangi bir hafifleme ya da durgunluk bence söz konusu olmayacaktır. Özellikle zaten şu an için tüm yatırımcılar Amerikan dolarına dönmeye çalışıyor. Bu da tabii ki de tüm piyasalarda dolar tarafının giderek değerlenmesine sebep oluyor. Onun için dolar tarafında şimdiden herkes kendi risklerini minimize etmeye çalışsın. Gram altına bakalım. Gram altında ons altın tarafından tekrardan bir vurgun yemiş durumda. dokuz yüzlere tekrardan gram altın tarafına geldik. Haftalıkta güzel bir ufak yeşil mumumuz vardı ve yeniden gram altın tarafında eğer ki dokuz yüz yirmi dokuz yüz on üzerinde kapatırsak ben buradaki yükselişin devam etmesini bekliyordum. Fakat ons altın tarafında kritik yerin altına geldiğimiz için gram altın tarafı da bir miktar gevşeme hareketini sürdürdü. Fakat gram altın tarafında özellikle yatırım yapmayı düşünen varsa ya da almak isteyen dostlar varsa yatırım tavsiyesi olmadan dokuz yüzler dokuz yüzlerin altına geliş sekiz yüz seksen beş sekiz yüz doksan bence gram altın için orta uzun vadeli güzel yerdir. Bazı dostlar da yorum bölümünde gram altın tarafında kur korumalıya geçelim ya da altın korumalı sisteme geçelim mi diye sorular yöneltiyorlar. Dostlar isterseniz kur korumalı sisteme bir miktar girebilirsiniz. Diyelim ki yüz bin liranız var. otuz kırk bin liranız da kur korumalı dolar sistemine de girebilirsiniz. İsterseniz altın sistemine de girebilirsiniz.
Fakat her zaman için o sisteme girseniz bile paranızın değeri enflasyon karşısında erimeye devam edecektir. Onun için mümkün olduğunca sepet yapmalısınız ve fırsat oldukça da bu dolar tarafında olabilir, gram altın tarafında olabilir. Al sat yaparaktan kendinizi enflasyon karşısında korumaya çalışmalısınız. Zaten yakın zamanda da bizim bir copy trade'imiz başlayacak. Fakat bir şekilde kendinizin teknik analizi öğrenmesi ve grafiklerden az da olsa anlamanız aslında büyük trendlerin başlangıcında ya da büyük fiyat hareketlerinde çok güzel paralar kazanmanıza sebebiyet verecektir. Gram altın tarafında da dokuz yüzlerin altına gelişler değerlendirilebilir. Artık bu rakamlardan bence panik olmanın hiçbir anlamı yok. Ons altın tarafında yeni bir yükseliş hareketinde gram altın tarafı doların da desteğiyle artık binli rakamların üzerine sert bir şekilde geçme potansiyeline sahiptir. Fakat bir iki haftada gram altın tarafında bu rakamlarda gezinmeye devam edebiliriz. Anlık olarak analizlerden ve bildirimlerden haberdar olmak için dostlar beni Twitter tarafından da takip etmeyi unutmayın. Dostlar, teknik analiz eğitimi almak isteyenler için güzel bir fırsat var. A L B World ve Burak Arslan, yani Burak abi son videosunda yorum yapanlara ve videonun linkini de size yine açıklama kısmına bırakırım. Bu videoya girip Burak abi videoda ne anlatmış, neyden bahsetmiş, hem finansal piyasalarla ilgili, hem grafiklerle ilgili, hem trade ile ilgili neyden bahsetmiş, kendi önemli gördüğünüz kısmı bu videonun altına yorum bırakırsanız Burak abi sizlere ücretsiz bir şekilde teknik analiz eğitimi verecek. Yani çekiliş gibi bir şey yapacak. Bunun da pazartesi günü açıklanacağı söylendi. Bence teknik analiz eğitimi almak isteyenler varsa Burak abinin bu videosuna yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ons altın tarafına geçelim. Ons altın tarafında bin sekiz yüz otuz üç noktası kritik demiştik. O noktanın altına bile şu an için geçmiş durumdayız. Ons altın tarafı gerçekten çok kritik yerlere gelmiş durumda. Ve haftalıkta da biz dört haftadır ons altın tarafının düşüş eğiliminde olduğu ve düşüşün de devam ettiğini görüyoruz. Bence artık bu son haftalık düşüş ons altın tarafında biz önümüzdeki haftalarda yeniden bir yükseliş tepkisi artık mutlaka göreceğiz. Fakat fiyat eğer ki bin sekiz yüz dolarların altında kapanış gerçekleştirirse anlık olarak yeniden hacimli satıcıların ons altın tarafına gelebileceğini lütfen unutmayalım. Özellikle bin yedi yüz seksen bin yedi yüz yetmiş bu nokta ons altın açısından çok önemli. Bence ons altın tarafında büyük bir silkeleme, büyük bir satış pozisyonları hala da girilmeye devam ediliyor. Yani dibin dibi fiyatlara ons altın tarafına gelmiş durumdayız.
Orta ve uzun vadeli ben herhangi bir sıkıntı olabileceğini düşünmüyorum. Fakat dikkatli olmamızda yarar var. Yeniden yükseliş hamlelerinde özellikle tepki hareketlerinde ons altın tarafında bin sekiz yüz kırk altı ve bin sekiz yüz elli noktası çok önemli olacak. Yeniden bu fiyatın üzerine geçip oralarda kapatırsak bence herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Fakat bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz bu rakamların altında kapanırsak ons altın tarafında lütfen satış baskısının devam edebileceğini lütfen unutmayalım. Şimdi gümüşe bakalım. Daha sonra da Bitcoin tarafına bakacağız. Gümüşün onsunda da yirmi bir dolarların altında artık kapanışlarla yeniden on sekiz on dokuz dolar riski gündeme gelmiş durumda. Özellikle gümüşün gram yatırımcısı ve ons yatırımcısı artık bu fiyatlarda ya stop olmalı ya da ben orta ve uzun vadeli gümüşün hedeflerinin devam edeceğini düşünüyorum deyip hala da bu fiyatlarda beklemeye devam etmeli. Ben orta ve uzun vadeli gümüşteki bu yükseliş hareketinin yeniden başlayabileceğini düşünüyorum. Fakat Fed tarafının Haziran ayındaki kararları çok daha sert olursa o zaman biz ons altında ve ons gümüşte bin sekiz yüz dolarlar, yirmi dolarlar, on dokuz dolarlar arasında maalesef ki gitgellerimize devam ederiz. Fed tarafının bir şekilde Haziran ayında daha yumuşak kararlar açıklaması gerekiyor ki biz ons altın tarafında ve ons gümüş tarafında yeniden yükseliş hareketlerini görelim. Özellikle gümüşün gramında da on elli kritik destekli. Bu desteğin de altına gelmiş durumdayız. Yani aslında tüm borsacılar şu an için neredeyse para kaybediyor durumda. Tüm genel borsalarda satış vardı. Şu an için ufak bir tepki var. Yine aynı şekilde ons altın ve ons gümüş tarafında da biz yukarı bir tepki beklerken hala da satışın devam ettiğini görüyoruz. Özellikle gümüşün gramında günlük bazda da R S I rakamımız artık dibe sıkışmış durumda. Yeni fiyat hareketlerinde gümüşün gramına, gümüşün onsuna çok büyük hacimli alışlar gelecektir. Fakat o hacimli alış gelene kadar gümüşün gram ve ons yatırımcısı bir süre daha maalesef ki üzülmeye devam edecek gibi. Bitcoin tarafında da özellikle Binance'in Luna'yı delist etmesi, yani işlemleri durdurması ve yeni işlemlerde de özellikle Luna sahibi ile Binance'in sahibinin yeniden oturup Luna ağını değerlendireceğini söylemesi nedeniyle şu an için Bitcoin tarafındaki satışta durmuş durumda. Fakat Bitcoin tarafında hala daha dikkatli olmamız gerekiyor. otuz iki bin dolarların üzerine geçersek yeniden güzel alsat fırsatları gelecektir ve biz de günlük işlemlerimize devam edeceğiz. Bitcoin bugün de otuz bin doların üstüne kapanırsa yarın da yine otuz bin dolarların üzerinde fiyat hareketi görürsek artık Bitcoin tarafında hem vadeli işlemler hem günlük alsatlara başlayabiliriz. Fakat Bitcoin otuz yedi bin dolarların üzerinde iki haftalık güçlü kapanış almadıkça Bitcoin tarafında yeni bir boğa hareketi ya da sert yükseliş beklemek saçma olacaktır. Yani tüm piyasalar düşerken, herkes zarar ederken Bitcoin'de ya da kripto paralar tarafında boğa beklemek ya da sert yükseliş beklemek bence tamamen anlamsız. Ben Bitcoin tarafının bir süre Mayıs ayı içerisinde otuz bin dolarların üstünde kalacağını ve otuz beş otuz altı bu noktalara doğru ufak tepki yapacağını, fakat bu tepkilerden sonra da Haziran ayı içerisinde Bitcoin tarafının on dokuz bin dolarlara doğru düşüş eğilimi gösterebileceğini düşünüyorum. Yani şu anlık Bitcoin tarafında kısa vadeli satışlar durulmuş durumda. Fakat bu satışlar orta ve uzun vadeli devam edecektir. Yani biz Bitcoin tarafında bu fiyatların da altında rakamlara gideceğiz. Şu anlık bir iki haftalık bir süreç içerisinde özellikle Bitcoin tarafında ya da altcoin'ler tarafında spot piyasada var olan pozisyonlarınızı tekrardan gözden geçirmelisiniz. Fiyat otuz dört bin otuz beş bin dolarlara doğru yeni yükseliş başlattığı takdirde bu aradaki hareketin fake mi olduğu yoksa yeni bir yükselişin mi geldiğini zaten ben size videolu ya da analiz şekilde bilgilendiririm. Eğer bu yeni gelecek hareketler fake hareket olursa o zaman kesinlikle elinizde spotta ne bulunursa onu satıp tekrardan ya nakite dönmelisiniz ya da Bitcoin tarafında özellikle yapabiliyorsanız Coin Futures tarafında al satlar yapabilirsiniz. Fakat Bitcoin tarafında orta ve uzun vadeli alış kovalayacak olan dostların bence Haziran ayını beklemesi çok daha doğru olacaktır. Özellikle Haziran ayı içerisinde Fed'in kararları çok önemli olacak. Fed'den sert kararlar gelirse Bitcoin tarafı da sert düşüşler gösterme eğiliminde olacaktır. Yine dominans tarafında da Bitcoin'in biz güçlendiğini görüyoruz. Özellikle altcoin'ler tarafındaki sert düşüşün Bitcoin'e dönüşü desteklemesi önümüzdeki süreçte söz konusu olacaktır. Fakat Bitcoin dominansı ellilerin üzerine giderse de yeni bir boğa hareketi maalesef ki kripto paralar tarafında başlamayacak. Yani Ethereum tarafında da özellikle dibin dibi noktalara gelmiş durumdayız. Fakat orta ve uzun vadeli Ethereum tarafında fırsat kovalayanların bin iki yüz dolara kadar takip etmesi gerekiyor. Bence bu yıl içerisinde de Ethereum tarafında bin iki yüz dolarlar gelecektir. Yani dostlar kısaca tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin ve kripto paralar tarafında şu an satış bir miktar kesildi. Fakat orta ve uzun vadeli düşüş riski hala da devam edecektir. Bitcoin otuz bin dolarların üzerinde bugün ve yarın kapanışlar yaparsa yeniden vadeli işlemlere başlayabiliriz ve alsat yapabiliriz. Fakat FOMOlanmayalım, Bitcoin buradan otuz beş bin dolara da gitse otuz altı bin dolara da gitse otuz yedi bin doların üzerinde iki haftalık kapanış gerçekleştirmediği sürece kesinlikle yeni bir yükseliş Bitcoin ve kripto paralar tarafında başlamayacaktır. Gümüşün onsunda risk hala daha sürüyor. Özellikle yirmi dolarların altında bile haftalık kapanış gelirse buradan on sekiz dolara doğru satış baskısı sürebilir. Onun için gümüşün hem ons yatırımcısı hem gram yatırımcısı kendine şu anda yeni strateji oluşturup burada hala tutmaya devam mı edeceksiniz, yoksa burada stop olup gümüşün gramında da tekrardan dokuz lira dokuz buçuk lira ihtimaline karşı oralardan almak için stop mu olacaksınız? Bunu şimdiden kendiniz stratejinizi belirlemek zorundasınız. Gram altın tarafında da dokuz yüzlerin altına tekrardan geçmiş durumdayız. Haftayı gram altın kötü bir seviyede kapatacak. Yine ons altın tarafında da bin sekiz yüzlerin altında haftayı sanki kötü bir seviyede kapatacağız. Fakat bence artık bu son mum son muhtemelen satış mumu ons altın tarafında olacaktır. Fakat bin yedi yüz seksen hatta bin yedi yüz elli dolar tehlikesine karşı ons altın tarafında dikkatli olmanız gerekiyor. Dolar tarafında da on beş elli denemesi artık bu saatler içerisinde muhtemelen daha da artacaktır. Fakat akşam saatlerinde yeniden on beş ellinin altında tutmak için yoğun çaba sergilenecektir. Fakat dolar tarafında gideceğimiz yerler belli. Onun için dolar tarafında panik olmayın, sakin olun. Hala da maalesef dolar, bizim açımız devam ettikçe dolardaki yükseliş hareketleri de kaçınılmaz olacaktır. Görüşürüz dostlar. Herkese bol kazançlar olsun.